Merhabalar. Sizlere Nazilerin 2. Dünya Savaşı'nda askerleri zombiye çeviren o uyuşturucu maddeyi anlatacağım. Pervitin. Neydi bu Pervitin? Gelin birlikte bakalım. Soğuk Savaş devam etmekteydi. Milyonlarca insan ölmüş ve bu savaşta Almanların aklına dahi bir fikir geldi. Pervitin. Bu hap sayesinde binlerce asker kendilerini güçlü, enerjik ve yenilmez hissediyordu. Uykusuzluk yok, korku yok, yorgunluk yoktu. Bu hap Nazilerin en gizli ama en etkili silahı olmuştu. Günlerce yürüyen askerler, karlı dağları aşan, gece gündüz savaşan bedenler. Artık yorulmuyor, düşünmüyor, sadece itaat ediyordu. Fakat sonrasında ne olacağını kimse bilmiyordu. İlk başlarda güç, cesaret ve hız veren bu hap zamanla huzursuzluk, halüsinasyonlar ve kontrolsüz davranışlar göstermeye başladı. Askerler artık insanlıktan uzaklaşmıştı. Kimi kendini kurşunların önüne attı, kimi arkadaşına saldırdı. Gerçek ile hayal arasındaki çizgi tamamen kayboldu. Pervitin kısa süreli bir mucize, uzun süreli bir felaketti. Naziler bu hapla savaşın gidişatını değiştirmek istemişti. Ama sonunda kendi askerlerinin zihinlerini yok ettiler. Bu madde milyonlarca doz halinde üretildi. Neredeyse her askere dağıtıldı. Savaş bitse etkisi bitmedi. Bağımlı kalan askerler savaş sonrasında bile o hapsız duramadılar. Daha fazlasını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.